Alışamadım bu yeni sana ben, anlayamadım yalancı. Kalamam arkadaş git, madem yarımsın bari bir.
Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. İstanbul programıyla birlikteyiz. Gördüğünüz gibi sesim hala çok kötü. En son Instagram hesabımdan paylaşmıştım İstanbul Altılısını. Oradan da hala takip etmiyorsanız bence etmenizde fayda var, öyle söyleyeyim. Hani zaman zaman oradan paylaşım yapıyorum çünkü. Hatta yarın ilk altılı yine, yani ilk 4 koşuyu yine orada paylaşacağım. Orada bahsetmiştim sesimin çok kötü olduğundan, işte doktora gittiğimden, acile gittiğimden düzelmiyor arkadaşlar. Hani doktor da söyledi 1-2 haftayı bulabilir, hatta bazılarının çok daha uzadığını söyledi. Benim de bir türlü özellikle sesim ve öksürük kısmı, aslında onun haricinde problem yok ama bu ikisi yetiyor zaten. Hani özellikle öksürük böyle bir tuttu mu yani bütün enerjinizi alıyor. Zor yani. Allah kimseyi sağlıklı sınamasın ki bunlar belki de bir anlamda ufak tefek şeyler. Düşünün artık siz daha zor durumda olanları. O yüzden herkese ben her şeyden önce sağlıklı günler diliyorum. Daha sonra tabii ki de paralı, mutlu, huzurlu günler diliyorum arkadaşlar. Şimdi hani girişlerde bunu söylüyorum çünkü hani ayaklarda çok fazla detaya giremeyeceğim arkadaşlar. Hem kendimi yormak istemiyorum hem de sizi yormak istemiyorum. Olabildiğince kısa şekilde geçmeye çalışacağım. Ve hemen ilk ayaktan başlayalım. İlk ayakta şartlı bir, defalarca üzerinden geçtiğimiz konular. Burada şunu ekleyeyim. Şartlı bir varken zaten çok fazla kupona yüklenilmez. Hatta ben ikinci ayak haşa doğru gitmişti. Onu da şu an aklıma geldi, güncelleyeceğim, çıkartacağım. Bayağı bir at çıkartacağım. İki şartlı bir birden var. İlk altılıda da var zaten. Hani o yüzden bence şartlı birler varken ki bu kadar kalabalıkken evet favoriler de gelebilir ama çok da fazla yüklenmeye gerek yok bence arkadaşlar. Bunu da hatırlattıktan sonra kısa kısa hemen geçelim. İlk ayaktayız. İlk ayakta benim şartlı birler dahilinde en beğendiğim burada safkan. Biliyorsunuz burada belli başlı baktığımız unsurlar var. Onların içerisinde benim en ilgimi çeken safkan 5 numaralı Gönül Çelentay oldu. Onu söylemek isterim. Benim burada favorim olacak net bir şekilde. Kendisinden çok iyi bir performans bekliyorum. Hatta macerayı sevenler bence deneyebilirler. Neden? Aslında detaya girmeyecektim ama bundan en azından bir bahsedeyim çok kısa. Çünkü burada bütün atlara yine de bakmaya çalışıyorsunuz. İyi kötü orijinlerine, sahiplerine, galoplarına. Şimdi Gönül Çelentay bir Güntay temsilcisi. Gördüğünüz gibi annesi Adudu. Kısrak babası da Alta Serhan Bey'e kadar gidiyor. Yani çok iyi bir orijini var tartışmasız. Hatta Güntay'ın bence en etkili olduğu mesafeler. Yani 1200, 1400, 1600 baktığınız zaman. Ama annesi de çok ilginç. Adudu diye bir annesi var. İlk yarışını burada uzak kazanmıştı İstanbul'da. Herhalde ikinci yarışında bir problem yaşadı ve bir şekilde devamını getiremedi. Yani iki yarış koşmuş Adudu. Hatta Arkaya yarışında koyarım. Çok rahat bir yarış kazanıyor. Yine o da sahibin Nancy Kibar. Yine hani kendi atları kendisi bakmış ve onun yavrusu koşuyor şu an. Gönül Çelentay, biliyorsunuz ben bu tür şeyleri çok severim. Mehmet Kaya binmiş. Son zamanlarda ölümcül koşuyor Mehmet Kaya. Hiç böyle öndeki jokeylerin arkasında kalan bir jokey gibi değil. Baya baya hani olaya müdahil oldu. Demek ki tecrübe böyle bir şey. Bu anlamda Mehmet Kaya'yı tebrik etmek de lazım. Dolayısıyla benim burada net favorim 5 numaralı Gönül Çelentay. Arkadaşlar babası, annesi, kısrak babası hepsi güzel. Hepsinin burada bir hikayesi var. İdman pisti çok iyi. At sahibinin bir hikayesi var. Jokey çok formda. Tüm bunları hesap ettiğimiz zaman ondan çıkıyor. Birazcık dışarıdan çıkıyor ama 1200 olması da çok fazla iyi çıkarsa çok fazla etkilemeyecektir. Tam viraj olsaydı kötü olabilirdi. Daha sonra 3 ve 6 diyorum. Uzatmayacağım artık. Daha sonra 3 ve 6'yı, 3'ü özellikle çok beğendim. Eğer 5 düşündüğümüz gibi koşamazsa 3 ve 6'dan birisinin devreye girmesini bekliyorum. Diğerlerini zaten hani yaz yaz bitmez durumdayız. Her zaman konuştuğumuz konular. İkinci ayakta aslında ben bunu kapatmıştım arkadaşlar ama güncel şablonu tabii siz o halini görmeyeceksiniz belki. Ben ilk 6 atımı sizle paylaşacağım. Yani yarı yarıya gibi düşünün. O şekilde gelirse öyle gelsin. Çok da zorlamaya gerek yok. Bir de şöyle bir şey var. Öndeki muhtemel favori çıkacak safkanları zaten tutmuyorum. Zaten olur da çok at yazarsam ve onlar gelirse zaten yatmış gibi olacağım. Öyle de bir faktör var. İki tane şartlı bir var. Tüm bunları üst üste koyduğunuz zaman burada 6 atta ki sanki azat yazıyoruz ha. 6 at yazmaya karar verdim arkadaşlar. Başta favorim 5 numaralı Toz Koparan tabii ki. Ondan etkili bir performans bekliyorum. 4 numaralı Hansoy yine önlere hamlesini yapacaktır. Baktığımız zaman Cidalı belki son yarışında buranın galobunu yapmış olabilir. Hani burada etkili kaçacaktır Cidalı ve çimde belki durmayacak. Çünkü ben son yarışını beğendim Cidalı'nın. İşte Saadettin Poyraz onu takip edecektir. Afraşah yine önlere hamle yapabilir. İşte burada aşağılardan belki Özniyat biraz daha ölümcül gitmeyi deneyebilir. Saadettin Poyraz sakin bir jokey. Tempo işlerini iyi yapan bir jokey. Virajdan sonra yarışı ağırlık koymasını bekliyorum ben. Daha sonra 6 numaralı Afraşa bir şans da çimde vermek istiyorum. Öyle söyleyeyim. Ufaktan böyle çaktırmadan takip ettiğim bir safkan. Son yarış çok hoşuma gitmese de bir şans da çimde vermek istiyorum. Daha sonra sırasıyla 12, 7 ve 13 diyorum arkadaşlar. Diğerlerine bütçe kalmadı. Yani ben bu takip ettiğim atları ön plana aldım. Özetlersek 5, 4, 6, 12 Ulutekin de çok tuttuğum bir safkan. 7 Muteber Mehmet Kaya atmayacağım dışarı ve 13 numaralı Özniyat da son yarışıyla radarıma girmiş durumda. Hani sıfır yazdığına bakmayın. Benim tam olarak da o yarışta radarıma girmiş bir safkandır kendileri. Üçüncü ayaktayız. Olmazsa olmaz iki safkanım var. Kuponu ufaltmak istiyorsak bence yeterliler. Kim onlar? Tabii ki de 7 numaralı Dagmar ve 4 numaralı Winstor. İkisini yazarsak bir heyecan yaparız. Hani gelirler gelmezler ayrı konu ama kesinlikle bize heyecan yaptırırlar. Yarışa baktığımız zaman da tam Dagmar'lık yarış aslında. Hani startla beraber kendisi bile hamle yapabilir veya Josket, 9 numaralı Josket de ön tarafa hamle yapacaktır. Winstor zaten önlerde gidiyor. Yani Dagmar Dagmar'ı çok böyle geride bekletmeyeceksin. Dagmar'ı yarışın içerisine sokacaksın. Yani Dagmar'ı temponun içerisine sokacaksın. Bırak rakibiyle mücadele etsin. Kaybederse öyle kaybetsin. Öbür türlü gol yiyor. Yani geride bekliyor, tempoyu kaybediyor. Çok daha iyisini yapma şansı varken artık çaresi kalmıyor. Mecbur o şekilde. Araba değil bunlar. Bir anda hızlanmıyor. Son yarışın kesinlikle ölçü almıyorum. Uzunda da performans gösterir. Ben burada Dagmar'dan kesinlikle iyi bir performans bekliyorum. Winstor'u zaten sentetik pistte anlatmaya gerek yok. Bir çizgi çektim buraya. Geniş kuponlarda iki tane rakip önereceğim. Birisi ne olursa olsun yarışlarını çok beğeniyorum. 2 numaralı Koca Seyit. Yani bir tık daha iyisini yapar mı acaba diyorum. Çünkü çok iyi koşuyor. Hani her şartta koşuyor. Her tempoda olayın içerisinde. Hani o yüzden onu yazmadan edemeyeceğim. Ve son yarışına hayran olduğum 9 numaralı Josket'te bir şekilde nefeslenecek bir alan bulursa belli ki hani bitirir. Hani bulamayacak belki ama yine de ben son yarışının hatırına yazmak istiyorum. Müthişti. Yarışın bütün ağırlığını çekti. Evet, sonlarda avlandı Oğuz'un rüyasını ama ben kesinlikle geçen notu Josket'e verdim ki burada aslında Oğuz'un rüyasının pist avantajı da var. Yani Josket burada ilk defa koşuyor ama Oğuz'un rüyası iyi kötü burada hatta birinciliği bile var ki sürpriz yapmış. Hani böyle bir dezavantaja rağmen ben yarışını çok beğendiğim için tercihimi 9'dan yana kullandım. Geniş kuponlardayız artık arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani 7 ve 4 bence çok iddia sahibi olurlar. Yani bu atları kafa tutmak çok zor ama gösterdikleri formdan dolayı bu 2 ve 9'u atamadım geniş kuponlarda. Onu da tekrardan belirtmek istedim. Günün 4. ayağındayız. Ben tekim burada yana kullandım. Şimdi 2 atta geçebiliyoruz gibi kağıt üstünde. Tabii ki belli olmaz. Yani 1 ve 2 yazarsak burada büyük bir söz sahibi oluruz gibi gözüküyor kağıt üstünde ama şimdi ben hani Dagmar mı Windstorm mu ayrımına girmek istemedim. Ayırmadığım için de çok formda olan iki tane safkanı da yanlarına ekledim. Normalde aslında Dagmar'ı çok düşündüm. Dedim Dagmar şimdi Josket'i yakalar, pist avantajı var. Pisti sevdiği kesin. Yani burada Josket'i takip edecek önünde bir tavşan da var bir anlamda. Ama yine de işte belli başlı sıkıntılar var ya. Hani böyle mi koşacak onu da bilmiyorum. Hani burada en azından %50 şansım var gibi düşündüm. Windstor'u da pek atamadım işin gerçeği. Çünkü bir yerde o da bindirir. Tüm bunları üste koyduğumuz zaman ben burada risk almaya karar verdim arkadaşlar. Peki burada 1 ve 2'den hangisini seçtim? Tabii ki de 2 numaralı Dragonson. Yani tartışmasız bir şekilde neden? Onu söyleyeyim. Bence tabii ki tartışmasız. Şu yüzden şimdi 1 numaralı Güçlü Beyefendisi aslında birden çıkıyor. Hani startla beraber gelecek, liderliği alacak ve bitirecek gibi gözüküyor. Hani her şey lehine. Hani onun ayarında bir at da yok önlerde büyük ihtimalle. Ama ben öyle olacağını düşünmüyorum. Çok kolay bir yarış olur bu. 1000 metre evet birden çıkıyor ama 61 kilo. Ben hemen dışına İsmet'imin gelebileceği inancındayım. Hatta Baldini belki 3 numaralı Baldini bile ön tarafa hamle yapabilir belki. Hani bir görelim ne yapıyor ne ediyor. Ve Sümel Kızı çok formda, çok yakın takip edecektir. Hani presleyebilir ve tabii ki de 7 numaralı Sultan Spirit'te ön tarafa hamle yapabilir arkadaşlar. Ve bunların kilosu da hafif. Yani Baldini 54, İsmet'im 54, Sümel Kızı 55, Velox bile belki Müslüm Çelik, belli olmaz yani bu işler. Sultan Spirit'te 52. Yani bana göre burada aslında anladınız bence. Bana göre burada tek bir sprint at var. Hani 3-4 tane, 5 tane, belki 6 tane kaçak at var. Hani kaçmaya müsait at var diyeyim daha doğrusu. Yani Güçlü Beyefendisi evet birden çıkıyor Böyle 1-2 boy yapıp sanki 1000 metrede bitirir gibi ama hani böyle mi, izin verirler mi? Ben emin değilim yani. O hafif kilolu atlardan bir tanesi olmasa diğeri mutlaka baskı yapacak mantık olarak. Yani 3 boy bırakırsan zaten bitirir yarışı, mutlaka baskı yapacak. Ama şöyle bir şey var. Güçlü beyefendisini de atlatmak kolay değil. Hani işte burada sahneye 2 çıkması lazım artık. Çünkü bayağı bir 300 metre, 400 metre, 500 metre, belki 600 metre lüte girecekler. Ben gideyim, sen gitme, seni bırakmayayım, şöyle olmasın, böyle olmasın. Dragonsan Özcan Yıldırım sakince arkalarda bekleyecektir ve bir yerden sonra ben gelip koşuya hakim olmasını bekliyorum. Yani virajı 4 boy geride, son yüzde 3 boy önde geçmesini bekliyorum. Dragonsan'ın bakalım düşündüğümüz gibi mi olacak? Dolayısıyla ben de banko olacak arkadaşlar. Günün 5. ayağındayız. Uzatmayacağız, yine uzatıyoruz değil mi ya? Ya ben uzatırım zaten de bu ses tonuyla hani uzatmak istemiyorum. Yine şartlı bir, çok hani bahsedecek bir şeyimiz yok. 1200 metre çim. Sırasıyla en beğendiğim, en hoşuma giden diyeyim. Görsel anlamda, sahip anlamında, orijin anlamında. Ben mesela 12'yi çok beğendim. Sanki bu kaçak bir at gibi. O da birden çıkıyor. Ayhan Kurşun da binmiş. 12 numaralı Tiki Taka bence kazanmaya çok yakın. Hatta ben çok düşündüm ama şartlı birlerde tek atmayı hiç şey yapmıyorum. Hani mantıklı gelmiyor. Dedim bak galobu fena değil. Turbo temsilcisi Ayhan Kurşun binmiş. Birden çıkıyor. İyi çıkarsa dedim 1-2 boy döner. Dedim kim gelecek geriden diye düşündüm ama şartlı bir olduğu için o seçeneği kullanmadım. Yani siz kullanırsanız diğer ayaklarda eliniz çok daha güçlü olacaktır. Daha sonra 2 numaralı Betüş Hanım. Onu da çok beğendim. Çok iyi gözüküyor. Orijin çok iyi. Güntay, Kısrak babası İbocan. Zaten 12 numaradan bahsetmemize gerek yok. Turbo Odinan. Hani o da çok iyi ki görüntüsü de çok iyi bence. Hani sonlarda biraz sinir yaptı. Dışından birisi geldi ama iyiydi. Mücadelesini beğendim ve diriydi hala. Yarış bittikten sonra değil mi? Kırmızı geçtikten sonra Tiki Taka hala iyi gözüküyordu. Sonra 2 numara dedik. Sonra 10 numaralı Reyhan Gelin. Ben görüntüsünü gayet iyi buldum. Olgun gözüküyor. Gayet böyle işin içerisine girecek bir havası verdi bana. Daha sonra 7 numaralı Juni Paris demek istiyorum. 6. his temsilcisi. Ben idman pistinde de beğendim. Şöyle galoplarını beğendim arkadaşlar. Görüntüsü zaten fena değil. Iwo Jima'ya benziyor değil mi biraz? Koşu tarzı. Rengi de benziyor gerçi. Gördüğünüz gibi gayet hani çok az idman olmasına rağmen bir anda ayağının tozuyla gelip hani bir enteresan bir yarışa imza atabilir gibi geldi bana. Daha sonra 6 numaralı Hanımın Gülü, yine Güntay, Kısrak babası Haber Batur, Erdoğan Şenocaklı, Müslüm Çelik binmiş. İdman pistinde çok iyi gözüküyor. Gerçi bu Şenocaklıların bütün atları iyi gözüküyor idmanda. Hani ben kötü olan bir tane hatırlamıyorum ama icraatta o kadar iyi değiller. Baksanız abi çok iyi yani. Umarım Hanımın Gülü'nde icraat çok daha farklı olur ve son olarak da 11 numaralı Sabıkatay demek istiyorum Özcan Yıldırım idaresinde. Galobunu çok beğenmesem de görüntüsünü yine burada böyle ağam şamat olmadığı için hata affetmez. Bu kadar at yazmışken bence onu da dışarıda bırakmak olmazdı. O yüzden onu da ekledim arkadaşlar. 12-2 bence ufak kuponlar için yeterli. Biraz daha geniş kuponlar için ilk etapta 10 ve 7 eklenebilir. Çok daha geniş kuponlarda 6 ve 11'de eklenebilir diyorum arkadaşlar. Günün son ayağındayız. Son ayakta hiç uzatmayacağım. Şöyle bir şey var. Şimdi 1200 metre çim. Eğer yağmur çamur olmazsa, yani normal pistte koşulursa ben 5 numaralı Dilan Kız'ın çıktığı gibi koşuyu kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Onu baştan söyleyeyim, bir tane rakip önereceğim. Aslında burada 2-3 tane takip ettiğim safkan var. Yazmak isteyenler için de onlardan da biraz bahsedeceğim. Onu söyleyeyim. Ben de kendim hani 4'lüye 5'liye falan yazarım. Altılı kurgusunda olmadı. 2 tane şartlı bir benim belimi büktü. Veya bir tanesinde bir önceki ayakta tiki taka yazarım. Buraya belki at yazarım. Ama normal altılı şablonumda maalesef olmadı. Yer kalmadı. Yarışa baktığımız zaman da dediğim gibi Dilan Kız bence kazanmaya çok yakın. Evet, burada Heyfa da var. Zaten bu ikisinden birisi kaçacaktır. Yani diğerleri kaçamaz mı? Kaçabilir tabii ki. Yani Selina belki zaman zaman gittiğini biliyoruz. İşte 4 numaralı Bediz Defos değil mi? Antalya'dan geliyor değil mi o? O gitmiş, o Bursa'ya 3 tane yarış koşmuş ya. Yani zaman zaman ön tarafa gittiğini biliyoruz ama eğer 5 ve 6'nın temposunun üstüne çıkacaksanız bu şöyle bir şey demek oluyor aslında. Ben kazanmak istemiyorum. Hani açıkçası bu. Hatta şöyle söyleyeyim, ben 5'in Dilan Kız'ın herhangi bir at için söylüyorum bunu. Dilan Kız'ın temposunun üstüne çıkmak isteyen bir at varsa bence kazanmayı çok düşünmüyordur yani, onu söyleyeyim. O yüzden ben burada 5 numaranın kaçacağını düşünüyorum ve kaçarsa da o yüksek temposuyla 1200'de ha bitti ha bitecek derken yarışı bitirebilir söyleyeyim. Bence kazanmaya çok yakın ama belli olmaz. Heyfa ben bırakmayacağım diyebilir. Bir iki tane sürpriz safkan ön tarafa hamle yapabilir. Hiç de öyle düşündüğümüz gibi olmayabilir. İşte böyle bir durumda son yarışını çok beğendiğim 3 numaralı Prenses D de sonlarda devreye girebilir arkadaşlar. Hani bu güzel bir taktik oluyor. Genelde işe yarıyor. Bir önlerden bir geriden. Ki Prenses D'nin ben son yarışını çok beğendim. Yani at aralarda falan kalıyor abi, 60 kilo. Tabii bak bu yarışı izleyin. Yani 3. ama yani çok uğraşıyor yarış içerisinde. Bir dışarı çıkmaya çalışıyor, bir içeri giriyor, tekrar önü kapanıyor. Ona rağmen at diri yani. Yani ben onu çok beğendim. Hani normalde atı yoruyorsun öyle abi. Hani bir içeri bir dışarı, önüne at gelmesi, tekrar içeri alman falan filan. Ne oldu? Atı yoruyorsun sen. Mesafe kaybediyorsun. Burada biraz daha birden çıkıyor. İyi bir yerde konumlanırsa zaten bu Dilan Kızla Heyfa fırlayacak dışarıdan. Sen de gel 4-5-6 gibi git. Hani düzlükte yer bulursun zaten gibi düşünüyorum. Eğer çok starttan problemli çıkmazsa. Dolayısıyla 5 ve 3 bende yeterli arkadaşlar. Ama at yazmayı düşünenler için 2 tane safkanım var. Hatta 3-4 bile olabilir. Hani hepsinin bir şansı var ama ben takip ettiğim atları sizlerle paylaşmak istiyorum. Birisi 11 numaralı Gülayalı. Ben sezona iyi başladığını düşünüyorum. Yani 5 aylık bir aradan sonra şu iki yarışı çok iyi arkadaşlar. Son yarışında bile bence şansı vardı. Hani benim kafamda ben şans vermiştim. Hatta o gün tahmin de verdik mi acaba? Değil mi? O gün mü başlamıştık biz tahmin vermeye? Instagram'dan paylaşmıştım evet. Ama o gün dil bağını çıkartmıştı. Hani ben işte yarar mı yaramaz mı gibisinden. Şimdi dil bağını tekrar takmış. Bana göre mesafenin 1200 olması da daha iyi. Artık Jockey de onu tanıyor. Çok da sevdiğim bir kardeşim Mustafa Manav. Ben ters bir koşu gelebilir diyorum. Niye tercih etmedim ilk iki safkana? Dedim ya çok olası bir senaryo var. Yani Dilan Kız'ın kaçması. Yoksa yarış karışıyor zaten. Yani Dilan Kız'ın kaçmadığı bir yerde hani yarışı bulmak daha da Zorlaşır yani. Daha sonra 12 numaralı Bedinurzade, dikkat arkadaşlar. Bana göre ideal pist ve mesafesinde koşuyor. O da yaklaşık 3 ay sonra 2200 çimde yarış gördü ama yarışı izleyin. Belirli bir yere kadar bayağı yarışın içerisinde. Hani bayağı gördüğü yarış yani. Şimdi 1200 metre çim önlerde gidecektir. Bu 5'li 6'ydı birbirini yerse hani Berkant Çığla bu tür işleri iyi yapar. Yani takipte kalır. Bir anda bindirebilir. Dikkat arkadaşlar, ben burada ondan iyi bir performans bekliyorum. Çok sürprizde hani diğerlerini siz yazın. Favorisi kim çıkar kim çıkmaz ben bilmiyorum ama mesela ben sprint chartlardan Prenses D'yi tercih ettim ama burada 8 numaralı Eda Yap diye bir safkan var. Dikkat. Hani ondan da bir sprint gelebilir sonlarda. Ama asıl takip ettiğim safkanlar 11-12. Yani Eda Yap burada kafa karıştırıyor. 52 kilo. Yarış çok süratli. Ben o kentlerini de çok beğendim görüntüsünü. Yani bir ufak bir ara vermiş. Gördüğünüz gibi ondan önce de bir arası var ve bu aralardan sonra kazandığı bir yarış var diye hatırlıyorum. Dikkat etmekte fayda var. Yani çok at yazanlar için. Ama kendim bu oluşturduğum şablonda şartlı birler yüzünden buraya ancak 2 at yazabildim arkadaşlar. O da 5 numaralı Dilan Kız ve 3 numaralı Prenses D olacak arkadaşlar. Ben herkese bol şanslar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşebilmek dileğiyle.
Τόσο να το πω, καρδιά μου πληγωμένη, ας είναι αλήθεια αυτό που ζω. Αγάπη να είναι αληθινή, αιτία να είναι κι αφορμή. Σ' αυτά τα μάτια που κοιτώ, τον έρωτα να βρω. Αυτό που μου συμβαίνει, φοβάμαι τόσο να το πω. Καρδιά μου πληγωμένη, ας είναι αλήθεια αυτό που ζω.